Size ben şimdi Crystal Lee Sin'ini bir göstereyim. Madem öyle dalga geçiyorsunuz. Crystal Lee Sin nasılmış göstereyim size şimdi. Şuradan biliyor mu gelecek?
Şey Botruk build, crit build çarlar az vuruyor.
Master Yi oyunu bitirecekmiş gibi bir hissiyat aldım ama inşallah doğru olmaz.
Bu arada Mundo'ya dive atar.
13 kişiler. Allah sizin belanızı versin. Allah harbiden sizin belanızı versin ya. Mahlukatsınız lan hepiniz. Allah belanızı versin ya. Biliyordum var ya, biliyordum yani. Biliyordum. Yani.
VP çok iyi iş oldu.
Benim de tipim var.
Bayılttım anasını satayım.
Gerek kalmadı ultiye.
Lol.
Woo, ne koşuyorum lan? Ghost mu bastı? İnşallah ölmem.
Bitti gibi.
Eskimeyin ya.
Bowling topu yolluyorum sanki ya. Böyle bir şey olabilir mi? Eskimeyin derken bu şampiyon çıktığında ilk önce ben oynamıştım.
Buldum seni.
Otur oğlum.
Daha ejderinden tiksiniyorum var ya.
Ne haber Lee? Sen ne yapıyorsun lan hadsiz? Hayır Şen. Konuşabiliriz. Ne taradın be duvar arkasından bir ejdermiş. Bak bak yine bak. Ejderin vurduğundan da etkilenmiyor bak. <laughs> Bak bak.
Şöyle oradan
Yemin ediyorum 16 gündür ejder pitinden vuruyor ya.
Kazanırsın. Tüm paramı Kayn'a basıyorum şu an. Kayn kazanacak. Asla yanılmam böyle şeylerde. Lütfen beni kara çıkarma.
O drama queen ayakları yok onda ya. O tarzı tutturdu diye öyle bence.
Emre'nin ciddi yorumu ne lan?
Benim ciddi yorum ya.
Lan benim can niye gidiyor?
Oğlum ölmüyor bu.
Ya ne yapacağız bu çara karşı cidden?
Ah, ey bir gıdam erkek. Önceye bastım ya. Bunun ultisi var mı? Kendime çok tilt oldum şu an. Allah Allah ama. <laughs> Gerizekalı ikili. <laughs> Of.
Gir bir yere ya.
Bir yedim. Çok güzel. Penta.
Penta var. Penta var.
Attım.
Let's go! Oğlum çok iyi oynadım lan.
EQ'suz da kaçıyor. E at altına, E at, E at, E at. Hadi lan. Hadi lan. Bomba lan. Oy.
Oy. Yat oğlum aşağı.
Sude sen yayını alttan mı açıyorsun yoksa?
Yok.
Of.
Seninle gelince oluyor bu problem, yoksa yapmıyor.
Can mı ona? Yok ya.
<laughs> Kule yoktu zaten kanka. Kule bir
Görüş var mı? Görüş, görüş.
Yok yok.
Ananı satayım, uçtum Atilla.
Allah'a emanet kanka.
Dayanamadım, R'ye bastım.
FF. Aa nereye gidiyorlar lan? Oğlum süperim lan. Barış. Tolerant.
Valorant bir şey yap.
Bir baktı bana.
La, bassana şey kendine.
Yok ki, ulti de yok. Yeni geldi hepsi. Ama sen çok iyisin herhalde.
Bir de mi? Ananı oh.
Yat lan aşağı eş.
Aldık bunu da.
Ben CS alamayacağım.
Q'nun arkası.
Olur öyle.
Bizim takım bomba yalnız ya.
Ben yanlış mı görüyorum? Ne oluyor oğlum?
Neyi?
Kata flash mı attı?
Evet
Abi CS kaçırıyorum.
Oğlum millet seni faker olarak biliyor bu yayında.
Öf öf ya, hiç eğlenmiyorum ben böyle VS'lerden. Vallahi oynayasım falan yok yani.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.